Araklımızın çok değerli belediye başkanı Sayın Recep Çebi Bey'i alkışlarla buraya davet ediyorum ama şöyle coşkulu bir alkış istiyoruz. Evet.
Sayın Kaymakamım, çok kıymetli milletvekilim, çok kıymetli belediye başkanlarım, çok kıymetli Araklı'dan gelen misafirimiz olarak Emniyet Müdürüm, çok kıymetli siyasi parti ilçe başkanlarım, çok kıymetli basın, çok kıymetli hanımefendiler, çok kıymetli beyefendiler, kısacası çok kıymetli Araklılı hemşehrilerim ve bu merasime dışarıdan da gelen misafirlerimiz var. Hepinize bu güzel gecede saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Araklı ev sahibi olarak, Araklı Belediye Başkanı olarak, Burasını da Araklı ilçem sayarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet, biraz böyle bürokrasinin dışında sizlerle dertleşmek istiyorum. Böyle doğal halimle sizlerle dertleşmek istiyorum. Onun için affım olursa, kusurum olursa şimdiden affınıza sığınıyorum. Evet, çok kıymetli, çok değerli sunucumuz burada birçok isimleri sayıyor. Ben diyorum ki burada her isim birbirinden çok değerli. Hepsi abilerimiz, kardeşlerimiz, hanımefendiler, analarımız, ablalarımız. Sizleri burada, sizleri burada görmekten son derece gurur duyduğumu ve kesin rakam olmamakla beraber, kesin rakam olmamakla beraber Araklılar olarak Türkiye'de, dünyada altı yüz elli bin civarında olduğumuzu söylüyorlar. Ve bugün burada bu güzel tabloda bunu gösteriyor. Ve ben bu tablo karşısında Araklı ilçemin büyükşehir olduk, Trabzon büyükşehir oldu ve köylerimiz mahalle oldu. Büyükşehirimizin de ilçemize, Trabzon'umuza, Araklılara hayırlar ve bereketler getirmesinde burada Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ve kırk iki köyün ve diğer bir isimle kırk iki mahallem, üç beldem ve bir merkez belediyesiyle beraber kırk sekiz bin altı yüz nüfusa hitap ediyoruz şu anda Araklı olarak. Hepsinin sizlere sevgi ve selamlarını getirdim. Fatma Hanım, bir şeyimiz var mı? Zaman mevzuatımız var mı?
Yok, yemekteyiz zaten. Ee, bir sanatçımız var İbrahim Can, bir de gururumuz Miktat Var. Onlarla bir, yani doğal dediniz ya, o yüzden devam edelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Şimdi burada bizi zaman mefruatımız yok. Biraz zamanınızı alacağım. Hem yemeklerinizi yiyeceksiniz hem de sizlere Araklı'da olanları bitenleri de biraz anlatarak gurbetteki abilerimizin de Araklı'dan haberdar olmasını birazcık sağlayacağım. Öncelikle Gazi Osman Paşa Sultan Gazi Araklılar Derneğimizin Başkanı Yüksel abimiz ve Genç Araklılar Derneği Başkanımız Sayın Doktor Yunus Karabela abimizin de bizleri buraya davet etmesine çok teşekkür ediyorum. Yönetim kurullarına başarıların devamını diliyorum. Ben de Araklı ilçemden kaymakamımı, Araklı Emniyet Müdürümü ve ilçe AK Parti Araklı İlçe Başkanımı alarak biz bu e, Araklı'nın ve Trabzon işgalinin kurtuluşu vesilesiyle e, Trabzon'da, e, Ankara'da Trabzon günleri var. Ve bununla beraber bir de İstanbul'da aynı Trabzon günleri oldu. Dolayısıyla çatışma oldu. E, valiliğimiz bizi Ankara günlerine gönderdiği için şu anda Araklı'mız Ankara günlerinde temsil ediliyor. Yani her platformda varız. Biz de oradan bu davet üzerine buraya iştirak ettik. Ama Feshane'deki günlere de gittik. İnşallah e, sevgili muhtarımız Selami Beyefendi Araklı'mızın standını orada kurmuş. İnşallah bir daha seneye hem Araklı'ya hem e, Ankara'ya hem de İstanbul'a son derece güzel Araklı standını sizlerle beraber kuracağız inşallah. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli ablalarım, Araklı ilçemden birazcık bahsedersem, şu anda Araklı'nın Trabzon'un ikinci büyük ilçesi konumunda nüfus olarak. Nüfus olarak yani Ofbiz'den biraz daha büyük ama Araklı Trabzon'un ikinci büyük ilçesi konumunda. Dolayısıyla son derece gelişmeye müsait, son derece güzel gelişiyor. Sahil ilçesi oluşuyla da beraber biz de bütün sizlerle beraber bütün yatırımcılarımızı, bütün kardeşlerimizi Araklı'yı güzelleşme konusunda geziyoruz, dolaşıyoruz ve onlarla beraber güzel işler yapıyoruz. Yine Araklı'mızın yatırım alma konusunda büyük gelişmelerimiz oldu. İlçemizi Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi, dünya liderimiz ilçemizi ziyaret etti. İlçemizde dört saat kalarak, dört saat bu çok önemli, dört saat kalarak belediyemizde de e, geldi, oturdu, çayını içti. Dolayısıyla biz ilçemizin sorunlarını Sayın Başbakanımıza ilettik. Çok büyük projelere de vaat ettik ve hepsini de Cenab-ı Allah şükür olsun gerçekleştirdik. Bir projede, bir projede takıntımız var. İnşallah Onu da yine çözüme kavuşturacağız. Şimdi kıymetli kardeşlerim, çok fazla zamanınızı almayacağım ama kısaca şöyle. Araklı'mızı ilgilendiren, burada haberiniz olsun diye, biliyorsunuz Araklı'nın ticari hayatını geliştirmek için her zaman konuşulduğu, sizler de gurbette izlediğiniz Dağbaşı, Bayburt, tünel, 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 yol ve Başbakanımızın talimatıyla tünelimiz bitmek üzere. Yani Bayburt'u Araklı'ya bir saatte bağlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yine ilçemize büyük bir su projesi yaptık. otuz trilyon lira. İlçemizin yüz yıllık su ihtiyacını karşılayacak. Başlattık, hayırlı olsun diyoruz. Yine Karadere'yi bilirsiniz. Karadere'yi ıslah ediyoruz komple. Bunun da bedeli otuz trilyon lira. Bu da başladı. Yine ilçemizde sanayi sitesi yok. Sanayi sitesi yine Başbakanımızın ve bugünkü Bakanımız Erdoğan Bayraktar'ın talimatıyla iki yüz elli e, dükkanlı sanayi sitesi de başlıyor. Ona da hayırlı uğurlu olsun. TOKİ'den okul yapıyoruz, sanayi sitesi yapıyoruz, Araklı'mızı büyütüyoruz. İki tane okul yaptık. Bunları da açılışına getireceğiz. Yine ben buradan Araklı kardeşlerimden, hayırseverlerimden de bahsetmeden geçemeyeceğim. İnanın sizlerle paylaşacak olduğum bir sürü şey var ama ablamız diyor ki hemen olay bitirmemiz lazım. Şimdi ben buradan diyorum, hepinize, hepiniz benim abim, kardeşim. Araklı ilçesi güzel bir ilçe. Araklı ilçesine sadece belediye başkanı olarak bizlerin sahip çıkması yetmez. Komple beraber inşallah sahip çıkıyoruz, çıkmaya devam edeceğiz. Yine Araklı ilçemize çok büyük yatırımlar olan hayırseverimiz Sayın Bayram Halil Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Hastanemizi yaptı. Bölge hastanesi şeklinde bütün ilçeler, bütün ilçelerden hasta çekiyoruz. Doktor kadromuz da çok iyi. Yine Saffet Çebi Beyefendi okulları yaptı, iki tane okulu ve inşallah yine görüşmelerimizde şu anda yüksek okulun da temelini atmak üzere bir protokol imzaladık. Sahilde inşallah Araklı K T Ö'ye bağlı işte o projede takılmıştık. Yüksek okulu alamadık Araklı'ya. İnşallah onu da Saffet Çebi Beyefendi okulu yapıyor. Onun da protokolü yapıldı. Saffet Çebi Beyefendi dediği için teşekkür ediyoruz. Yine ilçemize Hamit Özdağ Beyefendi üç tane okul yaptı. Bir tanesi Engelliler Okulu, bir tanesi Kız İmam Hatip Lisesi, bir tanesi de bunlar altışar katlı. Bir tanesi de Kız Kur'an Kursu. Huzurlarınızda kendisine teşekkür ediyorum. Ve yine çok kıymetli, çok kıymetli abimiz burada da dernek başkanımız Yüksel Özyurt ve Orhan Özyurt abilerimiz Sayın Kaymakamımızla beraber İstanbul'da kendilerini ziyaret ettik ve abi dedik, Araklı sizin, mutlaka Araklı'ya bir şey yapmanız lazım. Bizleri kırmadılar, bizleri kırmadılar ve şu anda Yüksel Özyurt ve Orhan Özyurt abimler Araklı'ya yirmi dört derslik harika bir okul yapıyorlar. Kendilerine huzurunda teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun, kazançları bol olsun. Yine ilçemize çok büyük faydalar olan Muhammed Gümüştaş abimize de teşekkür ediyorum. Çok büyük yardımlar oluyor bize ve eğitimde çok büyük ilerleme yapıyoruz. yüz tane okulu akıllı sınıfa çevirdik. Burada kapısına gittiğimiz hayırseverlerimiz var, isimlerini sayamayacağım. Hepsi bize katkı sağladı. Şu anda eğitimde Araklı on altıncı sıradan beşinci sıraya çıktık. Bu önemli. Yani üç yüz tane öğrenci üniversiteye gönderirken bin beş yüz lira çıktık. Bunu ikiye katlamak istiyoruz. Dolayısıyla kaymakamımızla ve bütün arkadaşlarımızla eğitim konusunda çalışmamız devam ediyor ve akıllı sınıflarda da bize destek veren, burada isimlerini sayamıyorum, hepsine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Fazla zamanım yok, Fatma abla bizi hemen durdurmaya çalışıyor. Ben bu vesileyle beraber sizlere sizlere hürmet ve saygılarımı sunuyorum. Çok mutluyum sizlere beraber burada olmaktan. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırseverlerimize, iş adamlarımıza, sizlere, buraya katılanlara ve Araklı'yı unutmamanızı, mutlaka Araklı ilçesine bakmanızı, ilgilenmenizi, yatırım yapmanızı, hiçbir şey yapamıyorsanız evlerinizi yapmanızı, hiçbir şey yapamıyorsanız ilçeme bir ağaç dikmenizi mutlaka istiyorum. Bu, e, bu kurtuluş vesilesiyle şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Zamanınızı aldım, özür diliyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyoruz sevgili belediye başkanımıza. Sağ olun. Biz Araklı'mızı unutmuyoruz. Çocuklarımıza da unutturmayacağız.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sayın Kaymakam, Sayın Belediye Başkanım. Kurtuluş Günleri adı altında organize organizasyonda bu güzel birlikteliği sağlayan dernek başkan ve yöneticilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve sizlere de hoş geldiniz diyorum. Ben Araklı İlçe Emniyet Müdürü yedi aydır Araklı ilçemizde görev yapıyorum ve bu kalabalığı ve bu tabii ki biz emniyet hizmetleri sorunları olarak bakıyoruz. Diğer sorunları Sayın Kaymakamımız, belediye başkanlarımız zaten biliyorlar. İnsan buradaki Araklı İstanbul'da yaşayan hemşehrilerimiz yaz aylarında genelde geliyorlar. Bir de Allah göstermesin insan iki defa geliyor Araklı'ya. Bir doğduğu zaman, bir de öldüğü zaman. Vefat ettiği zaman. Ve insanlar Ben her zaman şunu söylüyorum, Araklı'mızı unutmayalım. Bakın biz Araklı ilçemizde çalışıyoruz ve burada hizmet veriyoruz. Sizlerin de, sizlerden de isteğimiz Araklı ilçemizi unutmamanız. Elinizden imkanlar çerçevesinde her türlü yardımı yapmanız ve Araklı'mızı boş bırakmamanızı istiyoruz. Araklı ilçesinde emniyet hizmetleri olarak her zaman bir kapımız vardır burada. Buradaki arkadaşlarımız ya da buradaki olmayanlar da diğer insanlarımıza, vatandaşlarımıza anlatsınlar. Her zaman bir sıcak çay, sıcak kahvemiz vardır. İnşallah buradaki dostluğu Araklı ilçemize de devam ettirme temennisiyle herkese teşekkür ediyorum, arz ediyorum. Sağ olun. Var.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben sahneye Araklı AK Parti İlçe Başkanımızı davet ediyorum o güzel alkışlarınızla. Sevgili Başkanım, sizi sahneye alıyoruz.
Saygıdeğer Araklılı kardeşlerim, ben öncelikle iki derneğimizin ortaklaşa düzenlemiş olduğu bu muhteşem geceyi düzenleyen, tertipleyen başta dernek başkanlarımız olmak üzere saygıdeğer yöneticilerine, yöneticilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Değerli hemşehrilerim, heyecanımı biraz maruz görün. Çünkü Araklı'da mıyız yoksa Topkapı'da mıyız anlayamıyoruz. Araklı'mızın aşasından, foşasından, goloşasından, anasından, bifarasından, pervanesinden, turnalısından, özgeninden, yol göreninden kısaca kırk iki köyümüz, üç beldemiz ve beş mahallesinden yıllar önce kalkmış, gurbete gelmek üzere buralara gelmiş, bulunmuş oldukları alan ve dağlarda başarılı olmuş ve böylesine muhteşem bir kalabalığı oluşturmuş olan siz değerli hemşehrilerimden gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle tabii bu akşam burada bizden sonra da konuşmacılar var, eğlence var. Fazla da zamanlarınızı almayacağım. Sunum yapıldı. Değerli protokolü ve misafirlerimizi de saymadım. Bana söz vermiş olan değerli başkanlarıma huzurlarınızda tekrar tekrar teşekkür ediyor. Hepinize iyi eğlenceler diliyor. Saygı ve sevgilerimi sunarken affınıza sığınmak koşuluyla AK Parti ilçe başkanı olarak Sayın Başbakanımızın sözüyle Huzurlarınızdan ayrılacağım. Hem hizmette hem İstanbul'daki hemşerilerin dernek çalışmalarında durmak yok. Yola devam diyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Çok sağ olun.